Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetü muttakin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İ'lemu eyyuhel ihvan enne efdalel kitab kitabullah ve enne efdalel hedi hedi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve şerrel umuru muhtesatuhâ ve külle muhtesin bid'ah ve külle bid'atin dalâle ve külle dalâletin finnâr. Ve bis sened muttasıl ilen nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kâl.
İzâ ahabballahu abden. Hazreti Allah Celle ve Ala bir kulunu sevdiği vakitte. Onun için Cenab-ı Hakk'ın bizi sevmesi için dualar vardır çeşitli. Ya Rabbi bizi sev. Allahümme inni es'elüke hubbeke ve hubbe men yuhibbuke vel amelüllezî yubellûnâ ilâ hubbike diyerekten bizi kendisini sevdirmeye delalet edecek ameller, güzel ameller yapılınca sever Allah Celle ve Ala kulunu. Onun için sen bize öyle güzel ameller de nasip et de bizi sevesin. Bir de kulunu Allah Celle ve Ala sevdiği vakitte iktenâhü li nefsihi, yani ittehazehu li zâtihi, kendi zatı için onu ittihaz edermiş. İmsak eder, tutarmış yani. Onu başkası için değil, kendisi için tutuyor artık. Onun için Resulullah da nedir? Habibullah. Sevdiği için Habibullah. Öteki Halilullah, Musa Kelimullah. Musa Kelimullah ama Tur'da ses işitiyordu. Ses işitiyor. Ama Resulullah bizzat cemalini müşahede ile görüştü. Aralarında fark çok geniş. Onun için Allah Celle ve Ala bir kulunu sevdi mi? İktenâhu li nefsihi, onu kendi nefsi için alakoy. Allah koyunca ve le yüşgilühü bi zevcetin ve lâ veled. Çünkü çoluk çocuk iyi şeydir ama insanı meşgul eder, alakoy. Onların terbiyeleriyle, iaşeleriyle uğraşacağım derken Allah'a olan kulluk vazifesini insan bu sefer onudur. Çoluk çocuk nafaka isteyecekleri, çalışmak mecburiyeti var. Bunu onlardan mahrum ediyor ki benimle meşgul olsun. Çoluk çocukla, mal mülkle meşgul olacağına benimle meşgul olsun. Ne yapsın? Namaz kılsın, oruç tutsun, Allah Allah desin, la ilahe illallah desin, çeşitli hayır yollarında bulunsun. Onun için اِذَا أَحَبَّ اللّٰهُ عَبْدًا لَمْ يَضُرُّهُ زَنْبٍ demişler. Bir kul Allah sevdi mi Celle ve Ala, ona günah zarar vermez. Ne demek? Allah onu korur demek. Günah işlemekten korur Allah onu. Asamahullah yani. Allah cümlemizi kendisini sevdiği bahtiyar kullarının zümresine ilhak etsin inşallah. İzâ ahabballahu abden hamâhu dünya kemâ yahmi ahadukum sekîmehül mâ. Yine Cenab-ı Peygamber buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, Cenab-ı Hak bir kulunu sevdi miydi? Onu ehli dünya yapmaz, dünya ile meşgul etmez. Nitekim sizin biriniz hastanızı severseniz, onu korursunuz, onun istedikleri yemekleri ona vermezsiniz, su istediği vakitte vermezsiniz. Niçin? Zarar verir ona da.
Bir an evvel iyi olsun diyerekten suyu vermezsiniz, ekmeği vermezsiniz ki iyi olsun diyerekten. Cenab-ı Hak da kuluna vermeyişi sevdiğinden dolayıdır diyor. İzâ habballahu abden ağlaka aleyhi umûret dünya. Cenab-ı Hak bir kulunu sevdi miydi? Ona dünya kapılarına kapar diyor. Ağlaka aleyhi umûret dünya. Dünya işlerini beceremez, bilemez. Ve feteha lehu umûrel ahiret. Ona ahiret kapılarını açmıştır. Dünya kapılarını kapamış fakat ahiret kapılarını açmıştır. Yani gönlü basiratı açılmış, gönlü açılmış, daima Allah ile meşgul. Tabii şimdi insan der ki çalışmadan olur mu? Çalışalım, para kazanalım da işte şöyle hayırlara sebep olalım, böyle olalım. Hep bunlar doğrudur da fakat bu devirde mesela halal parayı kazanabilmek aslan ağzından ekmeği kapmak kadar zordur. Dünya hakikaten zor şey. Uğraşırken uğraşırken gönül böyle hani iğnenin üzerine bir kağıt taksanız, onu da böyle rüzgara tutsanız, rüzgarını böyle fıldırak gibi döndürür değil mi? Fıldıraklar vardır. Rüzgara karşı döner durur. Rüzgar nereden gelse döner. Kendisini tutacak kudreti yoktur. Bir yere bağlı değildir. Onun için döner. Gönül de böyledir. Tıpkı bir ibrenin üzerindeki kağıt gibi her taraftan dünyanın fitneleri üfürüyor oraya. Bu üfürüklere karşı gönül kendisinin zapt etmesi çok müşkül bir şeydir. Dünya kazanırken umuru ahireti kaybeder. Onun için ilmin kıymeti ne kadar yüksek, geçen derste geçti. Allah Celle ve Ala kıyamette köprünün üzerinde bile durun diyor. Şefaat edin istediklerinizi de öyle geçin diyor. Doğrudan doğru cennete gitmeyin. Dünyada nasıl faydalı oldunuz insanlara, bugün de faydalı olacaksınız diyor. Onun için ilimle meşgul olursunuz. Allah hem rızkını verir ayağına, hem de gönlünü Allah'la meşgul eder. Her şeyden de korur seni. İzâ ahabballahu abden gazefe hubbehu fî kulûbil melâike. Bak şimdi bir Allah Celle ve Ala bir kulunu sevdi miydi diyor. Habballah. Gazefe hubbehu fî kulûbil melâike. Evvela meleklerinin kalbine ilka diyor. Bu kulumu sevin diyerekten. Ve izâ ebgada abden. Bir de sevmediği kul var. Sevmediği, buğz ettiği kula karşı da gazefe, gazefe buğdahu fî kulûbil melâike. O zaman meleklerin kalbine bunu sevmeyin diyor. Melekler onu sevmeyince Beni Adem'e de oradan sirayet ediyor. Artık onun için sevilme imkanı kalmıyor. Matlub ehli imanı müttakilerinin sevdiği insan sevilir, sevmedikleri insan sevilmez. Yani umumun sevdiği insan değil. Sevgi dedi mi? O edna olan tabakanın sevdiği matlub değil. Âlâ olan tabakanın sevdiği sevgidir. Onun için izâ ahabballahu kavmen ibtelâhum. Allah bir kavmi sevdi miydi? Ona çeşitli iptilalar verir. Rahatsızlıklar.
Şimdi bunu. Hemen sabara imtihandır iptilalar. İptilalar aynı zamanda imtihandır. Yanlara bakalım kulum ne halde olunacak. Hemen sabara, kim ki o iptilaları sabrıyla karşılarsa her şeyin mükafatı var. Mesela biri on, biri artık olur elli, yüz, yedi yüze kadar artar. Belki daha çok artar. Artında olur. Ramazan'da yapılanlar, Kadir'de yapılan ibadetler gibi. Fakat sabra gelince ölçü yok. Bir gayri. Yani adet mevzu bahs değil. Miktar mevzu bahs değil. Allah bir kere bol olarak verdi mi de onun ölçüsü olmaz. Onun için sabredenlere sabır mükafatı verilir. Memen ceza felehül ceza. Kimse sabretmezse ona da yaptığı sabırsızlığın günahı kalır üzerinde diyor. İzâ ehebballahu abden nâdâ Cibril. Şimdi Allah Celle ve Ala izah Efendimizin bir kulunu sevdiği vakitte nâdâ Cibril. Hazreti Allah Celle ve Ala Cebrail'e sesleniyor. İnni kad ahbebtü filanen. Ey Cibril, ben filan adamı hoşuma gitti, sevdim onu. Namazını kılar, doğrudur, dürüsttür, günahlardan korkar, kaçar, iyilikleri yapmaya çalışır. Onun için sevdim o kulumu. Gönlü de benimle meşgul. Çünkü Allah Celle ve Ala mütemadiyen kulunun güzelliğine bakmıyor. Üstünün başındaki kılığı, kıyafete bakmıyor. Cebindeki parasına bakmıyor. Ancak kulunun gönlüne bakıyor. Kulunun gönlü üstü başı perişandır. Üstü yaralı yuralıdır. Fakat gönlü Allah'ladır. İşte o gönlü Allah'lı olan bahtiyarın gönlüne Allah baktı mı? Oh bu kulum, ne mutlu bu kuluma. Şimdi bu biraz da şeydir ha, İnsan böyle iyi bir zamanda Allah Allah der durur, gönlü de Allah'lıdır. Fakat imtihan devri gelir de bir insan bir günaha müptela kalır. İşte o sırada ne Allah kalır hatırda ne peygamber kalır hatırda. İşte o zamandır imtihan sırası ki bu yasaktır, benim dinimde yakışmaz, bunun yeri yok diyerekten kendini korudu mu bahtiyar o işte. Allah öylesini sever. İzâ ihteleftum fi't-tarîk fec'alû ardahu seb'atü seb'ate ezru'in. Burada o zaman için yollar yapılacağı vakitte yedi arşından eksik yapılmamasını Efendimiz tavsiye buyurmuşlar. Her yerine göre icabı var. İzâ ahazel müezzinu fil ezân vada'ar rabbu yedehu alâ ra'sih felâ yezâlu kezâlike hattâ yefruga minel ezân ve innehu leyâgfiru lehu medde savtihi fîzâ ferga kâler rabb sadaka abdî ve şehidte şehâdetel hak fe ebşir. Müezzinlik büyük bir nimettir. Eskiden başka kitaplardaki yazıldığına göre eski insanlar yine bu ezanı okuyabilmek için imamlık için kavga olmamış. Ezan için kavga olmuş. Sen okuyacaksın, ben okuyacağım diye.
Çünkü sevap büyük, fazilet yok, paraya da iltifat yok. Bunun için aralarında kura çekmek mecburiyeti hasıl olurmuş. E bugün de vazifedarları konmuşlar ki başkası müdahale etmesin diyerekler. Ama okursan günaha girmezsin tabii. Bu müezzinin söylediği kelimeler kadar güzel sözü söyleyen kimse yoktur. Kimse yok. Ne güzel. Allahu Ekber'le başlar. Kelime-i şehadet getirir. Kelime-i şehadet Resulullah'ı getirir. Namaza davet eder. Felahın namazda olduğunu ilan eder. Tekrar Allahu Ekber diyerekten tevhid ile sözü bitirir ve bu ilanı dünyada yapan hiç kimse yoktur. Ancak bu müezzinlere, bahtiyarlara nasip olmuştur. Onun için kıyamet günü en başı yukarıda olan insan müezzinler olacak. İzâ ahade ahaze ahadukum madca'ahu liyerkude felyakra bi ümmil kitab ve suretin fe innallâhe yuvekkiru bihi meleken yehübbü ma'ahu izâ hab. Yatacağınız vakit usulümüzde Müslüman abdestsiz gezmez bir kere. Daima bozulma abdesti, taze abdest alır. Niçin? Belki o vakite kadar bir ecel geliverir bir yerde abdestli olarak Hazreti Allah'a mülakat. Onun için abdesti namaza bırakmaz. Namaz vakti gelsin de abdest alalım diye durmaz. Derhal abdestini tazeler. Yatacağı vakitte de abdestli yatmakla abdestsiz yatmanın arasında da dağlar kadar fark var. Abdestli yatarsan seninle melekle beraber yatar. Yanında. Senin nefeslerin tesbih olur. Zikir olur, sevap olur. Onun için en kolayı yatacağımız vakitte taze bir abdest alır. Dört rekat namaz da kılar yatarsak, e biz gafil insanlarız. Geceleri rahatı bırakıp da kalkıp teheccüd namazını herkes kolay kolay kılamıyor. Bazı soğuk mevsimlerde ihtiyaçlar da biraz kemale gelince insanlar aciz bir duruma düşüyor. Binaenaleyh yatmadan evvel kılarsan namazını, sonra Allah Teala bize de çok kolaylıklar vermiş. Amener Resulü okuyarak namaz kılınca teheccüd namazının yerine de sayı veriyor Allah onu. Tabi bir olmaz ama işte ona yakın bir sevap veriyor yine. Onun için birinci rekatta Ayet-el Kürsi'yi Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum herkes biliyor. Arkadan iki ayet ilavesiyle Halidüne kadar. İkinci rekatta Amener Resulü'yü ayet başı olan Velillahi mâ fis semâvât'ten başlar, bitirinceye kadar okur iki. Üçüncü rekatta Sure-i Hadid'in başından altı ayet sayarak okur, Sudur'a kadar üç. Dördüncü rekatta da Huvallahu lezî la ilahe illâ huve alimul gaybi şehâde. Bunu okuyarak yatanlara, Bursa'da cami kibirimizin bir imamı vardı da rahmetli Hacı Ali Efendi, Hasan Hilmi Hazretleri'nin de damadıydı. Bu kitaptan benim hatırımda kalmış mı? Başka yerlerde de sonra gördüm. Bununla daimi namaz kılan insan evliya olmadan gitmez ahirete diyor. Vazife ediniyor. Allah'ın sevgisi ona da Denk geliveriyor işte yani. Onun için yatacağınız vakitte gafletle yatmayın, abdest alın, dört rekat namaz kılın böyle, abdestinizle yatın, yatarken sağ tarafınızda yatın. Sonra ayaklarınızı böyle istediğiniz gibi rahat uzatmayın. Biraz ayaklarınızı kırarak tabii. Edep. Çünkü bu edep denilen şey, biz her an için Allah Celle ve Ala'nın gözü önündeyiz yani. Her an için yani. Evde, gezmede, sokakta, gecede, gündüzde, karanlıkta, aydınlıkta hep Allah Teala'nın murakabası altındayız. Binaenaleyh bunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Kendinin hakkın huzurunda olduğunu böyle eril şekilde tutabilmesi insanın. Kolay değildir. Ama iki de bir kendini yoklarsın bakayım ben neredeyim diye. Tövbe edersin, yine hakkı dönersin. Aman ya Rabbi dersin. Hakkı gönlünden çıkarmazsın. O nur alemin içerisinde Hazreti Allah'ın ismi celalinin karşısında eriyerek durursun. Zikredersin, ne yaparsan yaparsın. Allah rızası için ne var? Ha, burada şimdi yatacağımız vakitte bu fel yakra Efendimiz'e okusun bir ümmül kitap. Bütün Kur'an malumunuzdur. Fatiha'nın içerisinde derc olunmuştur. Elham'ı okudun mu? Bunun manasına vukuf hasıl oldu muydu? Bütün Kur'an'a vakıf olmuş sayılırsın. Çok incedir. Onun için Hazreti Ali Kerem demiş ki kırk deve yükü kitap yazarım elham hakkında demiş. Elham hakkında yazı yazmak lazım ise kırk deve yükü kitap yazarım demiş. Bu kadar derindir elham manası. Bitmez. Onun için Fatiha kitabı oku. Çok değil. Kısa sure. Hepsini okuyun demiyoruz Resulullah. Onu oku. Daha ve suretin bir de istediğin bir sureyi oku. Kul vallah mı okursun? Kul oğuzum okursun. Bildiğin hangi bir sureyi okusan olur. Allah Teala bunu okuduğundan dolayı yüvekkilü bihi melek. Sana bir melek müvekkel kılıyor. Yehibbü ma'ahu izâheb. Onunla beraber daima seyrediyor. Artık vazifedarı. Koruyucusu yani aynı zamanda. Yine tekrar Efendimiz buyuruyor. İzâ ehazte medci'ake fekul e'ûzü bi kelimâtillâhi tâmmeti min gadabihi ve ikâbihi ve şerri ibâdihi ve min hemezâti şeyâtîn ve en yahdurûn fe innehu lâ yedurruke ve bil hari en lâ yedurruke. İşte bu da Efendimizin bildirdiği bir dua. Ama bu da yatağa girerken okuyacaksın. Allah'ın rahmetlerini istemek nasıl vazifemizse, sağlık ver, afiyet ver, nimet ver, şunu ver, bunu ver, nur ver istemek lazımsa, bir de Allah Teala'nın korkulu şeylerden sığınmak. Bunlardan birisinin musallatına uğrarsa insan, mesela bir yılan soksa perişan olur insan. Akrep soksa öyle, bu bazı böcekler vardır zehirli, onlar sokar öyle. Öyleyse bu duayı okursan onlardan korunursun. Ne şeytan sokulur yanına, ne muzur bir mahluk. Ne diyeceksin? Eûzü bi kelimatillahi tammeti min gadabihi ve ikabihi ve şerri ibadihi. İbadında, kullarında şerli de var bazı işte. Daha ve min hemezati şeyatın. Hemeze incitmek.
Mahmuz derler şu askerlerin ayaklarında, süvarinin ayaklarında bir arka taraflarında bir demir parçası olur da ata böyle tak tak vururlar. Adına mahmuz derlerdi onun. Niçin? Atı incittiği için. İncitti. Veylül liküllü hümezete öyle değil mi? Hümeze. Bu da incitici. Niye? Ya dilinden, ya gözünden, ya sözünden başkaları inciteni Allah Celle ve Ala orada zem ediyor. Binaenaleyh böyle mahlukatından da insanlara musallat olup incitenler olur. Bunu okudun muydu onlar da sana musallat olamazlar. İzzet dehene ahadukum felyebde bihacibeyh fe innehu yezhebe bis-suda' ve zâlike evvelu mâ yenbutu ala ibni Adem neş'a. Yağlanırken mis kokusu, ne kokusu verden? Evvela kaşlarınızı böyle yağlarsınız, kokar kokutursunuz. Ondan sonra başka taraflarınızı da kokutursunuz. Bu baş ağrısını da giderirmiş insanda. İzâ etteyte zekâte mâleke fakat ezhebte anke şerre. Bunu iki türlü okumuşlar. Birisi Ümmü Seleme'ye hitap olduğu için hitap kelimelerini esreyle okuyorlar. Bir de amme-i hitaptır diyerekten benim okuduğum gibi okumuşlar. Hangisi olursa olsun şimdi ammeninki daha lazım. Yani sen malının zekatını verdin mi o malın şerrinden kendini korumuş olur. Zekatını vermek suretiyle malın şerrinden kendisini korumuş oluyor. Artık temizlik oluyor sana.
Allah kusurlarımızı affı mağfiret eylesin. Tevfikat-ı samadaniyesine mazhar eylesin. Cümlemizi fazl-ı keremiyle nefsin, şehvetin, şeytanın elinden kurtulup o güzel cennetine müstehak, istihkak kesbeden kullarının zümresine kabul buyursun. El Fatiha.